Son günlerde oyun oynamaktan başımı kaldıramadığımı fark ettim. Tonla iş birikti ama yok, o eve girdiği günden beri gözümü ekrandan ayıramıyorum. Kendi kendime sordum sonrasında. Kardeşim sen bunca zaman nerelerdeydin? Neden seninle daha önce tanışmadık? Ben bilgisayarda keyifle oyun oynadığımı zannediyordum ama ta ki bu dev monitörle tanışana kadar. Evet, biraz latife yapıyorum affınıza sığınarak. Sahi Aryond markasını duydunuz mu daha önce? Eminim Monster mağazasına girdiğinizde ya da eşle dostla kullanan biri mutlaka vardır. Ben de geçtiğimiz haftalarda ürün inceleme için bana gönderildiğinde kendisiyle tanışma fırsatım oldu. Oyun oynarken sağlam bir kasa, iyi bir klavye ve hatta oyuncu mouse'u ve kulaklık alıp kullanmışımdır bugüne kadar ama nedense monitör üzerinde çok fazla durmadığımı fark ettim. Aryond o yüzden tam zamanda geldi diyebilirim. Arkadaşlar az önce söylediğim gibi bu monitörü yaklaşık iki haftadır kullanıyorum. Bir oyuncu için bu monitör ne ifade ediyor? Hangi özellikler öne çıkıyor? Her şeyini konuşacağız. Hadi başlıyoruz. Önce kutu içeriğiyle başlayalım. Kutu epey ağır ve büyükçe, aslında ince bir ekran ama ekranın zarar görmemesi için tabii iyice sarıp sarmalamışlar haklı olarak. Hatta öyle güzel paketlemişler ki testi bittiğinde bu monitörü tekrar kutusuna nasıl koyup güzelce paketleyeceğimi kara kara düşünüyorum gerçekten. Kutusunda gerekli olan her şey var. Kitapçıklar bir tarafa, H D M I ve DisplayPort kabloları da çıkıyor. Şimdi büyükçe bir kutudan bu monitörü çıkarınca monte etmesidir, şudur budur, biraz kurulumu zor gibi görünüyor olabilir ama inanın ilgisi yok. Kurulum çok basit. İki parçalı bir kurulum var zaten. İlk olarak ana ayağı monitöre yerleştiriyorsunuz ve altta görmüş olduğunuz bu sivri ayakları monitöre yerleştiriyorsunuz. Üç farklı vidası var. Bu da kutu içeriğinde minik bir pakete konmuş. O yüzden de kutu içeriğini boşaltırken aman diyeyim dikkat edin, gözden kaçmasın, yanlışlıkla çöpe gitmesin. Yani kurulum en fazla birkaç dakikanızı alıyor o kadar. Kurulum işlemi bittikten sonra monitör tak çalıştır mantığıyla çalışıyor. Bu otuz bir nokta beş inçlik bir curve, yani kavisli bir ekran. Daha önce bu büyüklükte bir monitör kullanmadım. O yüzden benim yaşadığım geçiş çok daha büyük olacak. Bu arada illa da otuz ikilik bir model almak durumunda da değilsiniz. Monster ayrıca Aryond'un yirmi dört ve yirmi yedi inçlik modellerini de satıyor. O modellerin de yine ekran tazelemesi yüz seksen hertz. Tabii haklı olarak şu soru akla geliyor. Hangi inç kime göre? Bu kararı siz vereceksiniz arkadaşlar. Bilgisayarınızı nasıl kullanıyorsanız kullanım senaryonuza bağlı olarak ve tabii ki bütçenize de orantılı en doğru monitör modelini seçmeniz gerekiyor. Öncelikle Monster'ın web sitesine girelim ve Aryond araması yapalım. Bakın üç monitörde listeledi. Özelliklerine şöyle bir göz atıyoruz. Fiyatlar da hemen altında. Tüm modeller yüz seksen hertz, yani altı bin lira verip alacağınız yirmi dört inçlik modelde de on bir bin lira ödeyip alabileceğiniz A otuz iki modelinde de yüz seksen hertz var. Fiyat farkı daha çok yirmi dört ve otuz iki inçlik model arasında. Mesela on bin lira verip yirmi yedi inçlik modeli almak yerine bin lira daha fazla verip otuz iki inçlik modeli almak daha mantıklı olabilir. Ama burada da monitörü nasıl kullandığınız sorusuna yanıt bulmanız gerekiyor. Ben otuz ikiyi tercih ettim, onu test ediyorum. Neden otuz iki derseniz monitöre çok yakın durmam gerekmiyor. Monitör ile arama mesafe koyanlardanım ben. Dibine girmiyorum monitörün yani. Bu açıdan bakınca yirmi yedi inç bile sizi pek kurtarmayabilir.
Başka bir örnek vereyim. Mesela e-spor ile aranız iyi ve sıkı bir oyuncusunuz. yirmi dört inçlik monitöre çok daha rahat hakim olabilirsiniz ve direkt olarak oyuna yoğunlaşmanız çok daha kolay olur. E-sporcuların pek çoğunun göz hizasında olan daha küçük ekranları tercih etmeleri de zaten tam olarak bundan kaynaklanıyor. Eğer ekran kartınız yeterliyse bir de buna uygun bir işlemci kullanıyorsanız yirmi dört inçte yüz seksen F P S ve hatta daha fazlasını alabilirsiniz. Yani o açıdan yirmi dört, yirmi yedi veya otuz iki arasında herhangi bir fark yok. Ancak buradaki esas olay aslında alan hakimiyeti. yirmi dört inç monitörleri alanlar bu monitörün dibine girerek oynayabiliyor. Böylece oyuna daha fazla ve rahatça hakim oluyor. Ama oyun bittiğinde ne oluyor derseniz işte o zaman bu monitörler genelde ikinci bir monitör olarak kullanılıyor. Ana monitör olarak pek tercih edilmiyor. yirmi yedi ve otuz iki inçte ise durum böyle değil. Çünkü eğer bu büyüklükte bir monitör tercih ediyorsanız oyundan sonra da o monitörü kullanmaya devam edeceğiniz zaten belli. İş için olabilir, bir şeyler izlemek için olabilir. Önemli değil. Yani araya mesafe koymanız gerekiyor. yirmi dört inçe dibine girmezseniz uzaktan gerçekten de çok ufak görünüyor. Ama yirmi yedi ve otuz ikide aslında araya mesafe koyabilme şansımız gerçekten de var ve daha rahat izliyorsunuz. Tüm bunları anlatıyorum çünkü hangi modelin en uygun olduğunu belirlemezseniz mutsuz olursunuz. O yüzden en başta ihtiyacımızı doğru tespit etmek şart. Kendimden örnek vereyim. Hem oyun oynayıp hem dizi ve film izlemeyi tercih ediyorum ve başka bir monitör de istemiyorum. Televizyon kullanmıyorum zaten. O zaman otuz iki inç beni kurtarıyor. Bu kadar. Teknik özelliklerine geçmeden önce tasarım tarafındaki detaylara bakalım. Monitörümüz yaklaşık altı buçuk kilogram ağırlığında. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Ağırlığın bir önemi var mı? Yanımızda mı taşıyacağız yani sanki? Ağırlığın şöyle bir önemi var. Bazı ekranların monitör kolu oluyor. Ben mesela ayakları olmadan kullanmayı seviyorum diyorsanız bu bir seçenek sonuçta. Çünkü kol sayesinde masanızda daha fazla alan açılıyor ve rahat hareket edebiliyorsunuz. Eğer öyle bir kullanımı düşünüyorsanız altı nokta beş kilogramlık ağırlık gayet iyi. Burada dikkat edeceğimiz nokta bazı kolların beş kilograma kadar ağırlığı destekleyebiliyor olması. Yani bu aldığınız kola göre de değişiyor. O yüzden de on ila on beş kilogram ağırlığı sırtlayabilen kolları tercih ederseniz daha iyi olabilir. Arka tarafta bir bölme var. Buradan kabloları geçirip karışıklığı kısmen önleyebiliyoruz. Daha derli toplu oluyor. Biraz daha monitörün üst kısmına baktığımızda burada R G B aydınlatmayı görüyoruz. Bu aydınlatma tamamen süs, yani odayı aydınlatacak kadar güçlü bir ışık yaymıyor. Zaten böyle bir şey olsun istemezdim de açıkçası. Ekrana odaklanırken dikkatimi dağıtırdı. Ama estetik duruyor. Monitör arkadan baktığınızda hoş görünüyor. Aksi halde bu R G B bölümü hiç görmüyorsunuz zaten. Ayrıca isterseniz zaten bu monitör üzerine ayarlama yaparak da bu R G B aydınlatmayı değiştirebiliyorsunuz. O da aklınızda olsun. Monster logosunu monitörün önünde değil arka yüzünde görüyoruz. Önde aryond vurgusu var ve Monster burada alt markasını öne çıkarmayı tercih etmiş. Monitörün sağ alt köşesinde bir joystick yani kumanda kolu var. Burada monitörle ilgili ince ayarları yapabilirsiniz. Çok ince ayar yapmanız gerekirse bunun için size fazlasıyla seçenek sunulduğunu söyleyebilirim.
Portlara da bakalım. iki adet H D M I girişimiz ve iki adet de DisplayPort bir nokta dört girişimiz bulunuyor. Port sayısından kısılmaması yerinde bir karar olmuş. Ben nasıl kullanırdım onu da söyleyeyim. H D M I iki nokta biri konsol için ayırırdım. Konsollarda çünkü zaten DisplayPort yok malum. Bilgisayarınızı DisplayPort'tan bağlarsanız işte bu kadar. Monitörün üzerinde ayrıca bir adet kulaklık girişi de var. Ayrıca cihazın üzerinde bir de U S B portu var ama sandığınız gibi bir görevi yok. Servis portu deniyor buna. Portun üzerinde de özellikle zaten bu belirtilmiş, yazılım güncellemeleri için ayrılan bir port bu. Bizlik bir şey değil yani. Ayrıca iki adet de iki wattlık bir hoparlör çıkışı var. Çok ihtiyaç duymadım açıkçası. Zaten kendi kullandığınız iyi bir hoparlör sistemi varsa kapalı da tutabilirsiniz. Son olarak monitörün bize sunduğu esnekliğe bakalım. Bu çok önemli tabii ergonomi için. Sonuçta masada sabit duracak olsa da zaman zaman sağa sola, yukarı aşağı çevirmemiz gerekebiliyor. Bu aryond modeli bu açıdan gayet iyi. Pivot bir monitör değil, yani dikine çevirip kullanamazsınız monitörü. Bunun için farklı modellere göz atmanız gerekiyor zaten, yeri gelmişken söyleyeyim. Bu monitörü dokuz santim yukarıya ve aşağıya doğru hareket ettirebilirsiniz. Yani asansör sistemiyle kendi göz hizanıza göre bunu ayarlayabiliyorsunuz. yirmi derece öne ve arkaya doğru da hareket ettirebiliyorsunuz. Böyle bir alanımız var ve otuz derece sağa sola da yine hareket edebiliyor. Yani monitörü masaya koyduğunuzda iş bitmiyor. Önce kendiniz için en konforlu açıya monitörü tutmanız şart. Sonra da keyifle kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu aryond modeli V A panel kullanıyor. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel çözünürlük sağlıyor ve yüz seksen hertz yenileme hızı var. Eğer yüz seksen hertz'i göremiyorsanız sisteminizin bunu desteklemediğini de düşünebilirsiniz. Yani monitörünüzün yüz seksen hertz'i desteklemesi tek başına bir şey ifade etmiyor. Sisteminizin de bunu desteklemesi gerekiyor. Bu bir curve panel, yani şöyle kucak açan, size kucak açan, saran bir monitör. Curve panellerde bugüne kadar oyuncu monitörlerinde hep V A gördük. Peki I P S curve olamaz mı? Olur, niye olmasın tabi, ama genellikle pek görmeyiz ve genel kullanımda V A panelle karşılaşırız. Ekran parlama yapmıyor, yani ışığı yansıtmıyor. Bu önemli ama zaten olması gereken bir özellik bu. Beraberinde üç yüz nit parlaklık seviyesi sunuluyor. Bu da monitörlerde görmeye alıştığımız bir değer. üç bin beş yüz kontrast değeri ve bir milisaniye tepki süresi de yine öne çıkan bir başka nokta. Bu da V A panelin nimetlerinden. Bu kontrast oranı gayet iyi. Bir O L E D performansı tabii ki beklemeyin, ancak I P S panelde gördüğümüz o açık renk siyah gibi de yine düşünmeyin. Siyaha oldukça yakın bir seviyede görüntü elde edebiliyoruz. Monitör üç yüz nit parlaklık seviyesine ulaşabiliyorsa o kadardır. Yani bin nite falan çıkmasını beklemeyin. bin nit monitörün mantığını da anlatayım hatta yeri gelmişken. Tam ekranda bin nit olmuyor mesela. Sadece belli noktalarda, daha doğrusu küçük pencerelerde bin nite çıkabiliyor. H D R desteğinin olduğunu söylemiştim. Bu kullandığım aryond modeli dahil yeni nesil monitörlerde H D R açıldığında H D R içeriklerde bozulma olmuyor. Eski monitörleri unutun yani. H D R içerik izleyebilirsiniz ya da oyun oynarken H D R'ı açabilirsiniz. H D R genelde açık bende. Tek gereksiz olduğu an Windows başındayken oluyor. O zaman kapalı tutuyorum çünkü pratikte bir faydasını görmediğim için bunu yapıyorum.
Ama oyun oynarken hele hele aksiyonu bol bir oyun tercih ettiğinizde H D R modunun farkını fazlasıyla görüyorsunuz. Ama bu farkı elbette doğrudan bu şekilde size gösteremiyorum. Ama kullandığınızda hakikaten onu gördüğünüzde farkı hissetmemeniz mümkün değil. Bu monitörde on altı nokta yedi milyon renk desteği var. S R G B'nin yüzde yüz yirmi ikisine kadar çıkabiliyor. H D R on desteğiyle geliyor ve beraberinde VESA uyumlu olduğu da söylenebilir. Ayrıca FreeSync ve G-Sync uyumlu ve anti-flicker ve mavi ışık filtresi gibi özellikler de zaten var. Zaten artık olmazsa olmaz özellikler bunlar. Monster'ın bu Aryond modeliyle ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Fiyatları tekrar paylaşıyorum. Bu videoyu çektiğim sırada yirmi dört, yirmi yedi ve otuz bir nokta beş inçlik modellerin fiyatları bu şekildeydi. Bence hiç fena değil. Monitör büyüklüğü daha önce de belirttiğim gibi tamamen size kalmış. Nasıl kullanacağınızla alakalı bir konu. Bu arada iki yıl garantiyle satılıyor bu monitörler, atlamadan onu da söyleyeyim. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan bir şey varsa lütfen sormaktan çekinmeyin. Yorum bırakın. Bir başka videoda yeniden bir arada olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.